Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün evinizdeki kötülükleri kaçırmak için bir işlem yapıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yerde saklayın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evinizdeki bütün olumsuzluklar, kötülükler ortadan kalkacaktır. Tek yapmanız gereken ekran görüntüsü alıp aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün her şeyin düzeldiğini fark edeceksiniz. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve üzerinizde bu durumların, sorunların, problemlerin nereden geldiğini çözüyoruz. Ona göre size yol gösteriyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.